Bu videoda Kaspersky EDR Optimum'dan bahsedeceğiz. Kaspersky EDR Optimum, Kaspersky uç nokta güvenliğine tamamen entegre olarak çalışmaktadır. Fazladan herhangi bir donanım gereksinimine ihtiyaç duymamaktadır. Kaspersky EDR Optimum'u aktif etmek için öncelikle almış olduğunuz lisansı gelip burada KSC üzerinde eklememiz gerekmektedir ve dağıtım açmamız gerekmektedir. Bunu da Kaspersky lisansları kısmından yapabiliriz. Eğer daha öncesinde bir uç nokta güvenliği uygulaması yoksa cihazın üzerinde öncelikle bir uç nokta güvenliği uygulaması yüklememiz gerekmektedir. Bunun için de manuel kurulum paketleriyle ya da uzaktan kurulumla gerçekleştirebiliriz. Eğer manuel kurulum paketi oluşturup içerisine gömmek istersek buraya gelip şu anda son sürümümüz olan 11.9'un içine girip örnek olması açısından gösterebiliriz. Daha sonrasında ayarlar kısmına geliyoruz. Burada bizleri Endpoint Detection and Response Optimum bileşenini göstermekte. Bunu aktif ettikten sonra tamam deyip devam ediyoruz. Artık bunun manuel kurulum paketini oluşturup kurduğumuz zaman EDR bileşeni artık aktif olmuş olacaktır. Eğer uzaktan kurulum yaptıktan sonra da daha sonrasında herhangi bir uç nokta güvenliği uygulamanız var ve siz daha sonrasında bir EDR almaya kalktığınız zamansa bunun için de görevler kısmına girip uygulama bileşenleri değiştirme görevimizle yine aynı arayüzden bunu gerçekleştiriyor olabiliriz. Burada uygulama bileşenini değiştir görevi başlatıyoruz. Buradan yine gelip bizler için Endpoint Detection and Response Optimum'u seçtikten sonra tamam deyip görevi başlatıp hangi cihazlarda EDR kurmak istiyorsak o cihazlara EDR bileşeni göndermiş olmak diyoruz. Daha sonrasında eğer kontrol etmek istersek de gelip cihazlarımızın hangisinde EDR'ın olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Daha sonrasında Kaspersky EDR Optimum'u yönetmek için web konsol yüklü değilse öncelikle bir web konsol yüklememiz gerekmektedir. Zaten KSC'yi kurarken de web konsol ağırlık olarak kurulması istenen bir şeydir. Eğer web konsolumuz yoksa web konsolu indirip kurmamız gerekmektedir. Yine buraya oturum açtığımız şekilde web konsolumuza oturum açıyoruz. Daha sonrasında sol tarafta yer alan Reports kısmına geliyoruz. Burada aşağıda bulunan Reports on Threat kısmına tıkladığımızda bizim için bir rapor gerçekleştirecek. Burada sol tarafta yer alan Edit'e tıkladığımızda Files kısmına geliyoruz. Bizlere açık olayları göstermesini, ilk sırada göstermesini isteyeceğiz. Buradan bunu ayarladıktan sonra kapatıyoruz. Tekrar Reports on Threats'e girdiğimizde buradan Details dediğimizde şu anda bizlerin cihazlarımızda bulunan tehlikeleri raporlamış durumda. Şu anda en aşağıda bulunan şu anlık olay kartını görüntüle diyelim. Evet, şu anda bizim cihazımızda bulunan EDR'ın neler yaptığını ve tespit edilen bir tane test dosyasının nerelere bağlantı yaptığını, nelere kaç tane dosyanın drop ettiğini bizlere göstermekte. Biz burada Şunu görüyoruz. Chrome Exe'yi çalıştırmış, gitmiş 98 tane dosyayı drop etmiş, 297 tane yere network bağlantısı sağlamış. Bunları tabii ki tek tek girip buradan görüntüleyebiliyoruz nerelere gitmeye çalıştığını. Bizler için bir kök neden analizi sunmakta. Daha sonrasında aşağıya doğru indiğimizde bize önerilen ayarlar sunmakta. Burada alert kısmında successive blocked olduğunu söylüyor. Eğer host'u izole edebilirsiniz buradan. Host'un izolesini kaldırabilirsiniz. Aşağıya geldiğimizde file kısmında prevent execution var. Prevent execution bu çalıştırılan uygulamayı, zararlı uygulamayı başka bir cihazda çalıştırılmamasını sağlayacaktır. Veya move to karantina diyerek de karantinaya da gönderebiliyorsunuz. Daha sonrasında aşağıda dosyayla ilgili bilgileri görebilirsiniz. Download seçeneklerini görebilirsiniz. Yukarı geldiğimizde burada All Alert Events kısmına geldiğimizde bizleri burada farklı farklı şekilde IOC taramaları yaptırabiliyoruz. Bir IOC oluşturabiliyoruz. IOC bizler için ihlal göstergesi veya bir cihazdaki güvenlik ihlalini işaret eden bir adli veri birim terimidir. IOC verileri şüpheli bir olay, güvenlik olayı veya ağda beklenmeyen çağrılardan sonra toplanır. Siber saldırı sonucu zarar gelmeden önce güvenlik tehditlerini, veri ihlallerini, içeriden gelen tehditleri ve daha fazlasını belirlemeye yardımcı olması için güvenlik ihlalini işaret eden kanıtlar olarak da söyleyebiliriz. Daha sonrasında biz burada gelip bunları seçtiğimiz için ben şunlar için bir Create IOC diyorum ve gelip burada tarama şartını belirlediğimizde or veya and diyebiliriz. Burada sadece şu olduğunda ya da bu üçü birden gerçekleştiğinde deyip bizlere seçeneğimizi sunmakta. Daha sonrasında export edebiliriz bunu. Bir export ettiğimizde bize bir TXT formatında bir şey çıkartacaktır. Gidip o cihazlarda da IOC tarama göreviyle birlikte IOC taraması yaptırtabiliyoruz. Bu şekilde EDR'ımızı görüntülemiş oluyoruz. Buradan farklı farklı seçeneklere gelerek de diğer bilgisayarlarımızda yine aynı şekilde görüntüleyebiliriz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilişim.com'a, destek için destek@güneybilişim.com'a mail atabilirsiniz.